geldiniz. Esselamu Aleyküm. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esa sayın bulaştır ki bir kurşun kalem. Ya da siz sayın bulaştır ki bir kurşun kalem. Nein, das ist kein Bleistift, ey, bu bir kurşun kalem değil. Das ist ein Füller, bu bir dolma kalem. Ist das eine Lampe, bu bir lamba mı? Ya, das ist eine Lampe, evet, bu bir lamba. Nein, das ist keine Lampe, ey, bu bir lamba değil. Das ist eine Lampe, bu bir sürü. Sistayin bu bir kitap. Ya Evet, bu bir kitaptır. Neydi Hva faen var kalenderen? <clears> hmm. <throat>

bu şey bu bunlar artık amel kalemdir. <laughs> Gün sabah hoş geldin aleykümselam. Sistain bulaştırdı bu bir kurşun kalemle değil ya da sistain bulaştırdı evet bu bir kurşun kalemle değil da sistik ayın bulaştırdı. Hayır bu bir kurşun kalem değil ya da sistain bu ya bu bir dolma kalem. Sistain lamba bu bir lamba ya da sistain lamba evet bu bir lamba Hayır da sistik ayın lamba bu bir lamba değil ya da sistain bu bir saat.